Arkadaşlar merhaba. Ben Doktor Öğretim Üyesi Barış Boru. Liseler arası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarında elektrikli araçlarda elektrik sistemi tesisatı eğitimi için bugün sizlerle beraber olacağız. Yarışlarda Danışma Değerlendirme Kurulu üyesi olarak yer almaktayım. Aynı zamanda Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi de öğretim üyesi olarak çalışmaktayım değerli arkadaşlar. Eğitimimizin içeriğinde öncelikle elektrik bileşenlerine bakacağız değerli arkadaşlar. Bileşenlerin örnek yerleşimiyle ilgili size bir fikir verecek bir görselimiz olacak. Burada aynı zamanda en önemsediğimiz nokta güvenlik ile ilgili bileşenlerden bahsedeceğiz. Elektrik tesisatı kablolamamız, batarya paketi ve buraya yapılacak olan enerji ölçer bağlantımız, örnek araç tesisatının kablolanması ve teknik kontrollerle ilgili detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Aslında buradaki diğer eğitim videolarımız bulunmakta ve kurallar kitapçığımızda da birçok konu anlatılmakta. Bu eğitimimiz aslında kurallar kitapçığındaki açıklamaları destekleyici nitelikte olacaktır. Umarım sizlere yoğun çalışma temposu sırasında elektrikli araçlarınızın hazırlanmasında ve yarış haftasında faydalı olacaktır. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Efficiency Challenge yarışında sizlerden tam elektrikli araçlar üretmeniz ve bu araçlarla yarışa katılmanızı bekliyoruz. Ticari olarak üretilen tam elektrikli araçların genel bileşenlerini de sunumumuzda görüyorsunuz. Bildiğiniz ve beklediğiniz üzere tam elektrikli ticari araçlarda üzerinde bir adet elektrik motoru, hepimizin beklediği gibi bir ana bataryamız bulunmakta. Peki bunun yanında neler var? Değerli arkadaşlar, bir aslında güç elektronik kontrolörümüz var. Bu güç elektronik kontrolümüz içinde aslında motor sürücüsü ve diğer güç elektroniği bileşenlerini kontrol eden ana bir birimimiz var. Bunun içerisindeki farklı birimlerle motor sürücü ve diğer güç elektroniği kontrollerini yapmış oluyoruz. Araçta ihtiyaç duyulan alt gerilimler ya da motor için farklı gerilimler için bir DC-DC konvertör, yani batarya geriliminden çıkan o yüksek voltajı farklı gerilimlere ihtiyaç duyulan değerlere düşüren DC-DC çeviricilerimiz bulunmakta. Bu batarya paketi ve diğer bileşenleri soğutan sıvıların dolaştığı, aslında şu an araçlarda radyatör dediğimiz bir soğutucu birim. Bu araçlarda ilave yardımcı bir batarya, yani şu anda akü diye tabir ettiğimiz bir yardımcı batarya, bir yine yerleşik şarj birimimiz değerli arkadaşlar.
Ve bu aracı dışarıda şarj edebilmek için bir şarj soketimiz var. Tabii bizim sizden istediğimiz araçlarda yardımcı batarya yer almayacak. Aktarma dişlileri artık motorundan tekerleğe göre o sizin tasarımınıza bağlı. Yardımcı batarya kullanmanız burada bizim yarışımızda arkadaşlar uygun olmayacak. Çünkü biz aracı verimlilik üzerine tasarlamanızı ve yarışta verimlilik üzerine bir derecelendirme yapmak istiyoruz. Biz sadece ana bataryamızdan çekilen toplam enerji üzerinde bir değerlendirme ve derecelendirme yapacağız. Sizden istediğimiz araçta arkadaşlar aslında buna benzer bir şekilde olacak. Değerli arkadaşlar, Efficiency Challenge yarışımızda sizden üretmesini istediğimiz elektrikli araçta bulunması zorunlu bileşenler var. Bu zorunlu bileşenleri liste olarak burada sizinle paylaşmış olalım ve hatırlatmış olalım. Aracınızda muhakkak bir batarya bulunacak ve bu bataryanızın yine kurallar kitapçığı gereği en fazla 100 volt olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu bataryamız lityum temelli batarya paketinden oluşturulabilir ya da değerli arkadaşlar akü diye tabir edilen kurşun asit bataryayı da kullanmanızı lise takımlarında müsaade ediyoruz. Burada eğer lityum temelli batarya paketi oluşturacak olduğumuz durumda batarya yönetim sistemini kullanmanız mecburi hale geliyor. Yine aracınızda en az bir motor, belki de tasarımınıza göre motorlar ve bu motoru elektronik olarak idare edecek olan bir motor sürücü, aracınızdaki diğer bileşenleri kontrol etmek üzere, onların ihtiyaç duyduğu gerilimleri oluşturmak üzere DC-DC çevirici, belki motor seçiminize göre AC gerilim ihtiyacınız varsa DC-AC çeviriciye ihtiyacınız olacak. Gösterge panelimiz, far, fren lambaları, aracınızın arkasında bulunacak olan stop lambası diyebiliriz buna. Korna ve flaşör bulunmak zorunda biliyorsunuz. Ayrıca tasarımınıza göre ve kurallar kitapçığına göre özgünlük puanları, yerlilik puanları almak üzere arkadaşlar telemetri, AKS, yerleşik şarj birimi, elektronik diferansiyel gibi bileşenler bulunabilir. Bu bileşenler arasındaki kablolama aslında bizim elektrik tesisatımız olacak değerli arkadaşlar. Bu bileşenlerin detayları kurallar kitapçığında belirtilmiş ve diğer eğitimlerde de sizlere sunulmuş durumda. Efficiency Challenge yarışmasına katılım amacıyla hazırlayacağınız aracınızda elektrik bileşenlerin örnek yerleşim planını ekranda görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Aracınızın elektrik tesisatının hazırlanmasından önce araç üzerinde yerleşim planını tespit etmeniz ve elektrik tesisatını bundan sonra oluşturmanız sizin faydanıza olacaktır. Hatta kablo tesisatınızın nerelerden geçeceğini planlayarak değerli arkadaşlar, mekanik ve fiziksel üretiminizi bunlara göre gerçekleştirir iseniz Çalışmalarınızda çok daha başarılı olacağınızı inanıyorum. Burada gördüğünüz üzere ekranda bu araç için motor motor sürücümüz, işte batarya batarya yönetim sistemimiz, burada gösterge panelimiz, araç kontrol sistemimiz ile az sonra bahsedeceğim üzere arkadaşlar araç elektriğini tümden kesecek olan acil durdurma hattımız olarak gösterilmiş durumda. Buna benzer bir çalışmayı raporunuzda bizlere sunmanızı sizden isteyeceğiz. Aracımızı üretirken değerli arkadaşlar kullanacağımız tüm bileşenlerin toz ve su sıçramalarına karşı en az IP44 koruma sınıfı şartlarını sağlaması gerekmektedir. Biz sizlere tavsiye olarak arkadaşlar IP55 tipi koruma sınıfını tavsiye ediyoruz. Buna benzer bileşenleri kullanmanızı istiyoruz. Aracınızda bulunan tüm bileşenlerin güvenle sabitlenmesi ve sağlamlığının kontrol edilmesi çok önemli. Bu sağlamlık teknik kontroller sırasında da incelenecek değerli arkadaşlar. Ayrıca tüm bileşenlerin seçiminde verimliliği göz önünde bulundurmanız yarışta elde edeceğiniz sıralama açısından önem arz etmekte değerli arkadaşlar. Burada kullanacağınız akım kesici kontaktörün bile bobin akımını düşünerek verimliliği göz önünde bulundurmanız alacağınız netice açısından faydalı olacaktır. Araçlarınızın yarış anında ortaya çıkabilecek risklerde aracınızın tüm elektriğini kesecek, biri kokpit içerisinde, biri de araç dışında olmak üzere iki adet acil kesme anahtarıyla kesilebilmesi gerekmektedir. Enerji üreten donanımlarla enerji tüketen birimler arasındaki her türlü elektrik bağlantısı kıvılcım çıkarmayacak, biri araç dışında biri araç içerisinde bulunmak üzere iki adet devre kesici, yani üstten basmalı görselde gördüğünüz üzere acil enerji kesme anahtarı ile kesilebilmelidir değerli arkadaşlar. İç anahtar sürücünün kolayca ulaşabileceği bir noktada ve gerektiğinde dışarıdan kolayca erişilebilecek bir yerde bulunmalı. Aslında şunu kastediyoruz. Yarış anında gerekirse kapı açılarak dışarıdan müdahaleye açık olmalı. Araç dışında bulunan düğmemiz kokpitin sol tarafında sürücü giriş kapısının bulunduğu tarafta bulunması gerekiyor. Bu araç anahtarımızın yerleşiminde yarış esnasında ortaya çıkabilecek sıkışmalarda veya kaza ile basılabilmesi durumuna dikkate alarak anahtarın konumlandırmasını yapmanız faydalı olacaktır değerli arkadaşlar.
Sunumda da gördüğünüz üzere değerli arkadaşlar, normalde kapalı anahtar olarak acil durdurma butonlarımı kullanmamız gerekiyor. Bu acil durdurma butonlarımız aşırı akım kesici yerine kullanamayacaktır. Aslında tavsiye edilen tasarım düşük akımlı acil kesme anahtarı ile bunun bir kontaktör vasıtasıyla arkadaşlar akımlarının tüm araç elektriğinin kesilmesi olacaktır. Yine bu teknik kontroller esnasında kontrol edilerek çalışıp çalışmadığı incelenecek ve aracınızın yarışa katılması için temel unsurlardan bir tanesi olacaktır. Arkadaşlar unutulmamalıdır ki lityum hücreler ile oluşturulan batarya paketlerinin toplam gerilimleri yüksek olabilmektedir. Tabi burada sizin tasarımınız ve tercihleriniz de önemli olacaktır. Ayrıca bu hücrelerin içerisinde çeşitli nedenler ile fazla ısınmalar, yanma, patlamaya varan ciddi sonuçlar doğurabilmektedir. Batarya paketi içerisinde tüm pil hücrelerinin anot ve katotları izole olmalı. Batarya paketi içerisindeki yapacağınız seri ve paralel bağlantılar yanmaz bant veya yanmaz makaronla izole edilerek sıkıca bağlanmalıdır. Gerekli yerlerde lehim kullanmanız gerekecektir. Batarya paketinizin araç tesisatına bağlanmadan önce araçtaki bileşenlerin toplam akımına göre bir devre kesici sigorta kullanmanız gerekmektedir. Ekranda devre kesici sigortayı ve bir araç paketinin örnek yerleşimi arkadaşlar görülmektedir. Kablolamayı yaparken elektrik bağlantılarında, gevşek bağlantılarda ortaya çıkabilecek herhangi bir ısınma, bir kıvılcım, güvenlik açığı oluşturacağı gibi aracınızda bir verim kaybına yol açacak, yarış sıralamasında geriye düşmenize sebep olabilecektir. Konnektör, klemens bağlantıları, kablo eklemeleri kesinlikle sıkı bir şekilde bağlanmalı ve diğer devre elemanlarından ve araç şasisinden izole edilmelidir. Kablo eklemeleri sırasında konnektör klemens kullanımı mümkün olmadığı hallerde lehimlenmelidir. Ekranda arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde konnektör ve klemenslerin kullanılması uygun olacak. Eklemelerinde lehimlenme ile yapılması istenmektedir. Şu şekilde sadece kabloların birbirine iliştirilmesiyle ve burulmasıyla yapılacak bağlantılar uygun olmayacak. Hem verimlilik açısından size problem çıkarabilecek, teknik problemler çıkarabilecek ya da diskalifiye olmanıza sebep olabilecektir. Bu konuda lütfen dikkatli olunuz. Ayrıca yapmış olduğunuz kablolamalar ve eklemeler Diğer kablolardan, araç bileşenlerinden ve araç şasisinden yalıtılmalı. Olası bir sıvı temasına karşı izole edilmeli. Açık kablo bırakılmamalıdır. Tüm kablo eklemeleri ısıyla daralan makaron ya da izolasyon bandıyla sarılmalı. Kablo hatları kesinlikle uygun kablo kılıfı veya kanal içerisinde olmalı. Çıplak kablo kullanılmamalıdır. Isıyla daralan makaron ve kablo kanallarımızın, yanmaz makaronlarımızın görsellerini de yine ekranda görüyoruz. Aracınızı üretirken testler, denemeler veya yarış haftasında araç üzerinde çalışmalar yapmak durumundayız. Bu çalışmalarda araç tesisatı çalışır durumdayken aynı anda iki terminale dokunulmamalı. Tesisatta yapılacak değişikliklerin enerji kesildikten sonra yapılması gerektiği arkadaşlar aklınızda bulundurmalıdır. Ayrıca 35-50 volt üzeri gerilimlerin tehlikeli olabildiği, enerji kesildikten sonra bileşenlerin içerisinde bulunabilecek bobin ve kondansatörlerde akım ve gerilim depolanabileceği, araç üzerinde enerji var olduğunda hatalı bir bağlantı veya kısa devre oluşması bu bileşenlere zarar verebileceğini, aynı zamanda elektrik kesildikten sonra bileşenlerin ve bağlantıların halen sıcak olabileceği aklınızın bir kenarında bulunmalı ve unutulmamalıdır. Kendi güvenliğiniz için bu çalışmalar sırasında bu kurallara dikkat etmeniz önemli. Araç tesisatında doğru kablonun seçimi önemlidir. Tüm kablolarda çok damarlı kablo kullanmanızı tavsiye ederim. Ve burada belirteceğimiz kriterlere dikkat edilmesi önemli olup bu kriterlerin sağlanıp sağlanmadığı teknik kontrollerde tarafımızca kontrol edilecektir. Akü ile çıkışına bağlı devre kesici arasında ve motor bağlantılarında en az 4 mm kare kesitinde kablo kullanmanız gerekmekte. Motorların akım değerlerine göre kablo kalınlıkları arttırılabilmelidir. Bu 4 mm kare en az değerimiz olarak kabul etmektedir. Aslında burada kriterimiz şu değerli arkadaşlar. Kabloların ilettiği maksimum akım kullanılan kablo kesitinin milimetre kare cinsinden değerinin 5 katını geçmemelidir. Örneğin 8 mm karelik bir kesite sahip bir kablodan en fazla 40 amper akım geçmelidir. Bu kriterlere dikkat ederek kablo kesitlerinizi belirleyiniz. Ayrıca kullanılan aşırı akım devre kesicisinin kullanılan kablo kesitinin 7 katından daha fazla bir akım değerine sahip olmaması gerekmekte değerli arkadaşlar. Lütfen bu kriteri de göz önünde bulundurunuz.
Batarya paketleme ile ilgili eğitim videolarımız mevcut olup bazı hatırlatmaları burada yapmakta fayda görüyorum. Batarya paketinizin hazırlanmasında dikkat edilecek unsurlar yine sizin güvenliğiniz içindir. Batarya paket tasarımı hücreler arası yalıtkanlık, alev almazlık gibi koşullar düşünülerek yapılmalıdır. Detaylar kurallar kitapçığında ve eğitimimizde sizlere sunulmuştu. Araç için hedeflenen batarya voltajı ve kapasitesi önceden belirlenmeli ve araç tesisat kabloları bu referanslara göre doğru olarak seçilmelidir. Batarya paketinin araca sağlam bir şekilde bağlanması gerektiğini ve batarya paketi dışında olduğu gibi içerisinde de her türlü kısa devreye ve sıvı teması ihtimaline karşı gerekli önlemleri almanız gerektiği unutulmamalıdır. Bildiğiniz üzere Efficiency Challenge yarışları verimlilik esaslı bir yarıştır. Yarışta derecelendirmeyi belirleyecek en önemli kriter enerji verimliliğidir. Enerji verimliliği doğrudan aracınızın ana bataryasından çekilen enerji ölçümüyle belirlenecektir. Aracınız teknik kontrollerden geçerek yarış bandrolü alması halinde araç bataryanızın çıkışına enerji ölçer bağlanacaktır. Ve bu enerji ölçer verileri takip edilerek yarış sıralaması belirlenecektir. TÜBİTAK görevlileri enerji ölçer bağlantısı ve konnektör konusunda sizlere yardımcı olacaklardır. Ekranda en altta gördüğünüz mavi konnektörler ile enerji bağlantınız yapılacaktır. Batarya çıkışınızda sadece iki kablo ile artı eksi hattı çıkartmanız ve bu kabloyu aradan kesilerek enerji ölçer bağlanacak şekilde hazır bırakmanız önemlidir değerli arkadaşlar. Enerji ölçer bağlantısından önce herhangi bir ek bileşene elektrik bağlanmaması gerektiği unutulmamalıdır. Örneğin ekranda gösterilen sağ tarafta bulunan şu anda size göstermeye çalıştığım gibi bir bağlantı değerli arkadaşlar yanlıştır. Bu ana hattınızı araya enerji ölçer girildikten sonra tüm araç elektrik donanımının bu noktadan sonra beslenmesi gerekmektedir. Yarışa gelirken lütfen aracınızın batarya paketinde böyle bir bağlantı yapılacağını biliniz ve buna hazırlıklı olarak gelmeniz gerekmektedir. Bu slaytta bir örnek araç elektrik tesisatı sunulmuş durumda. Örneğin 72 voltluk bir batarya. Bataryanın hemen çıkışına değerli arkadaşlar enerji ölçerimiz girilmiş. Aracımızın ana elektrik bağlantısı için bir kontaktör ve yine aşağısı için bir akım kesicimiz bulunmakta. Tüm devreye enerji ölçer ve akım kesiciden sonra bağlantı yapılması gerektiği unutulmamalıdır. Örnek elektrik tesisatımızın devamında bağlantı konnektöründen sonra Bir DC-DC konvertörle ek bileşenlere elektrik verilmiş ve motor sürücü bağlantısına buradan yapılmış. Unutulmamalıdır ki sadece acil durum elektrik kesmesi haricinde sigortalarıyla koruma yapılması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, gelelim teknik kontrollere. Yarış haftasında teknik kontrollerde aşağıdaki elektrik bileşenleri kontrol edecek ve şartları sağlamayan araçlar güvenlik sebebiyle diskalifiye edilecektir. Kornanız, hız göstergeniz, stop lambanız, elektrik kablo bağlantılarının izolasyonu, acil durdurma düğmelerinin konumu ve çalışmaları, aşırı akım kesicinizin uygunluğu, batarya gerilimi, sabitlenmesi, batarya yönetim sistemi kullanan araçlar için flaşör ve diğer bileşenler kontrol edecektir. Bu kontroller ve bunların sağlaması gerektiği özelliklerle ilgili kurallar kitapçığını lütfen inceleyiniz. Ayrıca teknik kontrollerde diğer konularla ilgili kontroller yapılacak ve tüm detaylar yine kurallar kitapçığında belirtilmiştir. Değerli arkadaşlar, yarış heyecanını yaşayacağımız yarış günlerinde öncelikle teknik kontrolleri beraber gerçekleştireceğiz. Burada unutmayalım ki sizlerin sağlığı ve güvenliği en büyük önceliğimizdir. Yarış sırasında yaşanabilecek herhangi bir olumsuzluğu önlemek ve sizleri korumak için teknik kontrolleri birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Teknik kontrollerin en büyük amacı siz değerli gençlerimizi korumaktır. Takımlar arasında adil puanlama ve derecelendirmeyi de yapabilmek adına teknik kontrollerde verilecek puantajlar da önemli olacaktır. Yarışmaya katılacak tüm takımlara başarılar diler. Yarış heyecanını birlikte coşkulu bir şekilde yaşamak ümidiyle sağlıcakla kalınız değerli arkadaşlar.